Buçuk yıl geçti. Acısı hala çok çok zor günlerdi. Ardında derin izler. Konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Şeref Teşekkür ediyoruz. Şimdi de
Ekim 2020'de İzmir'de yaşadığımız deprem hepimizin hayatında derin izler bıraktı. Depremde ölmek asla kader değildir. Yaşadığımız kayıpların gerçek ve yegane sebebi zamanında alınmayan önlemlerdir. İzmir'de 30 Ekim depreminin hemen ardından bir daha kimsenin yüreğine sevdiğinin acısı düşmesin, hiç kimsenin ocağı sönmesin diye İzmir depremi ortak akıl buluşmalarını gerçekleştirdik. Tıpkı bugün olduğu gibi omuz omuza vererek içinde yaşadığımız kenti dirençli hale getirmenin yollarını aradık. 14 üniversite, 25 kamu kurumu, 38 sivil toplum kuruluşu, meslek odası ve 29 belediyeden oluşan katılımcılarımızla aldığımız kararlar neticesinde deprem eylem planımız şekillendi. Büyük bir kararlılıkla uyguladığımız deprem eylem planımız şu başlıklar üzerinde yükseldi. Yapı stoğu envanteri çalışmaları, depremsellik ve mikro bölgeleme araştırmaları ve elbette kentsel dönüşüm. İnşaat Mühendisleri Odası ile birlikte hayata geçirdiğimiz yapı envanteri ve bina kimlik belgesi çalışmalarımız sayesinde İzmirlilerin yaşadıkları binalar hakkında kapsamlı bilgilere erişmelerini mümkün kıldık. Projemize depremden en çok etkilenen Bayraklı ve Bornova'da başladık. Toplamda 94.773 yapının envanterini çıkarttık. İzmirliler artık bizizmir.com adresi üzerinden bir tıkla oturdukları binaların deprem mevzuatına uygunluğunu, ruhsat ve proje bilgilerini, müteahhidini, mimarını, varsa yapılmış revizyonlarını hepsini bulabiliyorlar, görebiliyorlar. Diğer yandan mikro bölgeleme yöntemiyle Bayraklı, Bornova ve Konak ilçemizde zemin etüdü çalışmalarına başladık. Kentimizdeki yapıların güvenliğini sağlayacak bu projeyi 2024 içinde tamamlamış olacağız. Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi ve İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü birlikteliğiyle yürüttüğümüz İzmir Depremsellik ve Tsunami Araştırma Projesi ile yalnızca şehrimizin değil, komşu illerinde deprem risklerini en ince ayrıntısına kadar incelediğimiz bir süreci başlattık.
İzmir'le birlikte Aydın ve Manisa'nın bir bölümünü de içine alan büyük bir alanın deprem riskini modelliyoruz. Elde edilen veriler kentimizin afetlere karşı dirençli yapısını güçlendirmek için temel oluşturacak, İzmir'in gelecekte nereye nasıl yapılaşması gerektiğini tespit ediyor. Bu doğrultuda gerekli olan bilimsel verileri büyük bir titizlikle topluyoruz. Bu çalışmaların bir çıktısı olarak İzmir'in dirençli kimliğini güçlendiren örnek bir yapı doğdu: Ege Şehir Laboratuvarı. Bu laboratuvar, zemin ve yapı malzemelerinin fiziksel özelliklerini belirleyerek kentsel dönüşüm projelerimizde en üst düzey güvenliği sağlıyor. Bizim kentsel dönüşümden anladığımız yalnızca eski binaların yıkılarak yenilenmesi değil. Bizim amacımız İzmir'in herkesin güvenle nefes alıp verdiği bir kente dönüşmesi. Bu amacımıza ulaşmak için 6 bölgede toplam 248 hektarlık alanda vatandaşla %100 uzlaşma temelinde yerinde dönüşüm ilkesiyle çalışmalarımızı sürdürdük. Uzundere'de 817, Örnekköy'de 333 olmak üzere toplam 1150 bağımsız birimin anahtar teslimlerini yaptık. Kimsenin ahını almadan gerçekleştirdiğimiz kentsel dönüşüm hamlemizin yaklaşık 820 bin metrekarelik inşaat alanında toplamda 5600 bağımsız bölümün inşaatını da sürdürüyoruz. Geçtiğimiz yıl 6 Şubat'ta tarifi kelimelerle mümkün olmayacak kadar büyük bir felaket yaşadık. On binlerce canımızı yitirdik. Yüz binlerce vatandaşımız depremde evlatlarını, yakınlarını kaybetti. Depremin etkilediği bazı bölgeler adeta haritadan silindi. Bu felaket dirençli kentler inşa etmenin ülke gündemini meşgul eden tüm politikalardan çok daha öncelikli ve yaşamsal olduğunu bir kez daha gösterdi. Acının siyaseti olur mu? Çocuklarını yitiren anaların, babaların, yetim kalan çocukların üzerinden siyaset yapılır mı? İzmir'de bu yönetim anlayışının tam tersini yapmaya özen gösterdik. Bu güzel şehri afetlere karşı dirençli hale getirmeye, İzmirlileri güvenli ve sağlıklı yaşam alanlarına kavuşturmaya odaklandık, en temel hedefimiz olarak tarif ettik. Kimsenin yüreğine bir daha sevdiğinin acısı düşmesin diye olanca gücümüzle çalıştık. Yürüttüğümüz tüm çalışmalar afet risklerini azaltmayı, can ve mal kaybını en aza indirmeyi hedefliyor. Rant için değil, halk için başlattığımız bu kentsel dönüşüm seferberliğiyle İzmirlilerin güvenli konutlara sahip olması en büyük önceliğimiz. 6 Şubat sonrasında belediyemizin kurumsal gücüyle yıkılan kentlerin ayağa kalkmasına yardımcı olmak için canla başla çalıştığımızı söylemiştim. Başlattığımız bir kira bir yuva hareketiyle İzmir dayanışmasını büyüttük. Evsiz kalan yurttaşlarımızı sıcak yuvalarla buluşturduk.
85 milyon bütün Türkiye'nin yüreğini dağlayan bu yarayı sarmak için birbirimize sımsıkı kenetlendik. İlk andan itibaren arama kurtarma ve tıbbi yardım ekiplerimizi, insani yardım malzemelerimizi bölgeye sevk ettik. Tüm gücümüzle afetzede kardeşlerimizin yanında olduk. Kardeş şehrimiz olan Osmaniye'ye, Hatay, Adıyaman ve Kahramanmaraş'a konteyner kentler kurduk. Belediyemizin tüm imkanlarını seferber ederek depremzedeler için barınma, beslenme, sağlık ve psikolojik destek hizmetleri sunduk. Parti, din, inanç gözetmedik. Bir elin verdiğini öbür ele duyurmadan gece gündüz çalıştık. Yaşanan bu tarifsiz acıyı bir nebze olsun hafifletebildiysek ne mutlu bize. Afetlere dirençli kentler inşa etmek, başta merkezi yönetim olmak üzere yerel yönetimlerin, meslek odalarının, akademinin, sivil toplum kuruluşlarının yani bir bütün olarak tüm toplumun ortak sorumluluğudur. Hepimizin en temel görevidir. Yıllardır her platformda hükümeti, yerel yönetimleri ve toplumumuzu afetlere karşı uyaran çok kıymetli hocalarımızın, değerli bilim insanlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Sizlerin katılımıyla gerçekleştirdiğimiz bu buluşma, geleceğin dirençli kentlerine diliyorum ki ışık tutsun. Sizlerin rehberliği bu yolda bizim için paha biçilmez bir kaynak. Biliyoruz ki afet risklerine karşı koymak için bilimin ışığında ilerlememiz, İzmir'in ve ülkemizin güvenliği için en sağlam hareket noktasıdır. İzmir'in gücü birlikteliğimizde ve dayanışmamızdadır. Doğayla uyumlu ve dirençli kentler inşa etmek için ülkemizin her bir köşesine belediye başkanı olarak geçirdiğim sürede edindiğim tecrübeleri aktarmak için canla başla çalışmaya devam edeceğim. İzmir'de başlattığımız hikayenin de takipçisi olacağım elbette. Çünkü benim için İzmirlilerin ve bu ülkede yaşayan her bir yurttaşımızın güvenliği her türlü makamdan, mevkiden çok daha kıymetlidir.
Tarihi dönem depremlerini tarih kitaplarında, İzmir'in tarihinde, Bizans tarihinde, Osmanlı tarihinde, yani açık tarihçiler bize söylüyorlar ne zaman deprem olduğunu. Tarih kitapları kaydediyor. Aletsel dönem depremlerde, aletsel dönemlerde biz ölçmüş oluyoruz. Şimdi dikkat ederseniz buraya kadar söylediğim ne? Düşmanımızı tanıma. Tabir hoş olmayabilir ama düşmanımız ne? Fay. Bir tane düşman yok. 10-15 tane düşman var. Bunlar İzmir'de sotaya yatmışlar.
Ne zaman uyanacakları belli değil, biz bilmiyoruz. Ülkemizde de bu tsunami'yi gördük zaten, son depremde de gördük. Bu çalışma da yine bu bölgede, İzmir'de yapılıyor. Aslında sıvılaşma, kütle hareketleri, zemin, bütün bunlar benim gördüğüm kadarıyla İzmir'de çalışmalar yapılıyor. Hem de iyi bir ekip tarafından yapılıyor. Yani ben umut ediyorum ki inşallah bundan sonraki belediye, belediye başkanı, yönetimi de bu çalışmaları hiçbir kesintiye uğratmadan yapar. İzmir bütün Anadolu'ya örnek bir kent olarak ortaya çıkar.